Herkese yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne bir bilgi videosu çekeceğim ne de bir anime güç sıralaması videosu ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün bu videomuzda hatırlayacaksınız geçtiğimiz haftalarda size soru cevap videosu yapalım mı diye bir anket hazırlamıştım. Ve siz de o ankette soru cevap videosu olsun demiştiniz. Ben de bu videoyu neden çekiyorum? Bu videoyu şu yüzden çekiyorum. Soru cevap videosundaki sorular için tabii ki yani yapacağınız tek şey aşağıya yorumlar kısmına istediğiniz soruyu sormak. Benimle ilgili olabilir, animelerle ilgili olabilir, kanalla ilgili olabilir, farklı bir konuyla ilgili olabilir. O tamamen size kalmış bir konu. Ne tür soru sormak isterseniz yorumlar kısmına o soruyu sorabilirsiniz. Tabii ki sizin sorduğunuz bir soru varsa ve beğendiyseniz başka bir kullanıcının yani başka bir takipçimin de yorumunu beğenerek onun da sorusunu üstlere çıkartabilirsiniz. Çünkü genelde bu tür soru cevap videolarında yorumlardan seçiliyor biliyorsunuz. Ve en çok like alan yorumlar genelde soru cevap videolarının asıl sorularını oluşturuyorlar. Hani sizlerden gelen 10 veya 15 belli olmaz. Belki sorunun çokluğuna veya azlığına göre 20'ye kadar da çıkabilir bu durum. O konuda net bir bilgi veremeyeceğim şu an. Ama kafamda 10-15 var. Belki bir ihtimal 20'ye çıkar. İstediğiniz soruyu sorabilirsiniz arkadaşlar. Tabi burada da gidip müstehcen sorular sormayın. Böyle sorular sormayın sizlerden rica ediyorum. Çünkü o tür soruları soran arkadaşlarımızı kanaldan uzaklaştıracağım. Bir daha ne videoları izleyebilecekler ne de yorum yapabilecekler. O yüzden saygı çerçevesi içerisinde istediğiniz soruyu sormakta özgürsünüz. Daha fazla vaktinizi çalmak istemiyorum. Bu video böyle bir videoydu arkadaşlar. Yine bundan sonraki videolarda kaldığımız yerden güzel bir şekilde bilgi, güç sıralama gibi videolarla karşınızda olacağım. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Tekrardan söyleyeyim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, sorularınız için de videonun altına sorularınızı yazmayı bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.